Aysel, git başımdan. Bir isyandır, bir vedadır. Belki de ne bir kavuşmadır ne de bir ayrılık. Sadece sarsan bir ses, kırılan bir nefes ve içte kalmış, söylenmemiş cümlelerdir o. Attilâ İlhan'ın dizeleri gibi ağır ve yorgun, yaşanmışlıkla yoğrulmuş, umutsuzluğun içinde umut arayan. Gitmek, terk etmek değil, kalbinde yer edinmiş o sızı. Yıllar geçse de silinmeyen suskunluğun en derin hali. Kim bilir, belki de gitmeyen aslında bizizdir. O terk eden değil, kalan tarafız. Ve her git emrinde aslında kal diyen bir ses yankılanır. Bu şiir değil, aslında bir yaşam parçasıdır. Bir kırılmadır, bir sızıdır. Aysel git başımdanın içinde gizlidir o. Sevmenin en ağır hali ve vazgeçememenin en acı gerçeği. Ve bazı gidişler vardır. Ne anlatılır ne biter. Sadece kalır, sadece yazılır ve ne kadar seversen sev, git başımdan denir. Esenlikler dilerim.